Merhaba arkadaşlar. Bu da yeni bir örgüyle geldim, gene sizinleyim. Bu yeni hırka ördüm. Kolları iki düz, iki ters örerek yaptım. Kapüşonlu. Burası e, cebi örmeyi düşünüyorum. Daha bitmemiş hali bu. Bir de onu düğmeli olacak. Şöyle göstereyim. Diz altı kalıyor. Şık. Renkler gayet güzel. Yumuşacık. Dokusu yumuşacık. O kadar yumuşak ki. Ee, bu ipi e, herhangi bir marka değil arkadaşlar. Bunlar tamamen e, tartıyla satılan özel tasarım ipler. Ee, bu örgü e, misinalı şişle örüldü. Kol, kol altı kadar normal çıktım. Sonra onu bir arka ayırdım. O şekilde en sonunda kapüşonu devam ettim. Ben bayağıdır YouTube kanalımda e, videolar paylaşmıyorum sizinle. E, ve şunu söylemek istiyorum. Eğer ilginiz çektiği, e, beğendiğiniz herhangi bir örgüm olursa e, benim benimle direkt e, iletişime geçebilirsiniz. Sayılarını, tığ numarasını, şiş numarasını ben size verebilirim. Hatta aldığım, ipi aldığım yeri de size söyleyebilirim. Ben bu ipi Trendyol'dan aldım. Ama e, Trendyol'dan sipariş gelince e, ufak bir mektup vardı ipler içinde. Instagram hesabında e, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Daha uyguna ipler alabilirsiniz diye. E, o yüzden herhangi bir bilgi falan size verebilirim. Merak ettiğinizi eğer beğenirseniz, ki beğenilmeyecek bir tarafı yok hırkanın zaten. Gördüğünüz gibi gayet şık. E, altı da şöyle şu şekilde Lastik bir örgüyle iki ters iki düz. Kapşonlu. Şöyle bakabilirsiniz. Sıcacık kış aylarında en güzel bir şey giymek için. Kış yaklaşıyor. Dışarı çıkamadığımıza göre evde oturup örgü örmek güzel bir şey. Dediğim gibi eğer merak edenler olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Bilgileri verebilirim size. Ee, bu kadar.